Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Dodge Avenger fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet 2009 model benzinli otomatik vites 208 binde bir aracımız var. Aracımız 170 beygir, fiyatı 665 bin lira. Adana Seyhan Yeşiloba mahallesinde bulunan bir araç. Ön çaprazdan bu şekilde duruyor, arka çapraz bu şekilde, bagajı devasa genişlikte, araç tam bir makam aracı diyebiliriz. İç detaylarına göz attığımız zaman da koltuklar gayet yeni, konsolda hiçbir çizik dahi görünmüyor. Araç gayet temiz, multimedya ayarları burada. Fotoğrafı çeken adam gerçekten güzel çekmiş. Koltukları yatırıp da çekmiş ki aracın genişliği daha rahat görünebilsin diye. Lastikler yeni. Gerçekten fotoğrafı çeken arkadaşımızı tebrik ediyorum. Hiçbir boş fotoğraf yok. Gayet yerinde çekmiş. Fakat kadran fotoğrafı yok sanırım. Tek eksiği o. Teknik özelliklere göz attığımız zaman aracımız benzinli 4 silindir, yakıt tüketimi şehir içi 12.3 litre, şehirler arası 6.9 litre. Tank gibi bir araç, bu kadar az yakması beni şaşırttı açıkçası. Aracımızın 0-100 10.4 saniye, maksimum sürati 200 km saat, benzinli 4 silindir bir araç. Aracımızın yakıt depo hacmi 63 litre, net ağırlığı 1560 kilogram, bagaj kapasitesi 438 litre. Diğer bir aracımıza göz atacak olursak aracımızda sunroof da mevcut. Fiyatı 808 bin lira. 2008 model benzinli otomatik vites. Aracımız 115 bin kilometrede 170 beygir. Motor hacmi net olarak 2360 cc diyebiliriz. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler.